Herkese merhaba. Tarık Akan'ın hayat arkadaşı Acun Günay hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Tarık Akan iki bin on altı yılında hayatını kaybetmişti. Tarık Akan'ın otuz yıllık hayat arkadaşı Acun Günay'dan da acı haber geldi. Günay'ın vefat ettiği duyuruldu. Acun Günay'ın vefat haberini Nazım Hikmet Vakfı duyurdu. Açıklamada danışma kurulu üyemiz ve değerli dostumuz Acun Günay'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz ifadelerine yer verildi. Zeynep Oral da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ile Acun Günay'ın vefatını doğruladı. Bu dörtlü hiç ayrılmayız diyorduk. Önce canım arkadaşım Tarık Akan'ımız gitti. Sonra her şeyim Ahmet'im gitti. Dün akşam Tarık'ın canı eşi Acun Günay da gitti. Dörtlüden geriye bunun gibi nice fotoğraflar ve binlerce anı kaldı ifadesini kullandı.